Risale-i Nur bu vatanın, yani bunu biliyorsunuz ama tekrar da bunu, bunu hep hassas verdiklerisiniz. Ben size bu tekrar dersini tekrar ediyoruz yani. Yoksa yani sizler bunu hep vakitte biliyoruz, okuyoruz, hep biz yüzler defa okuduk ama ben tekrar dersini tekrar etme babından okuyoruz. Yani o bakımdan değil mi? Risale-i Nur bu mübarek vatanın manevi bir halaskar olmak cihetiyle şimdiki dehşetli manevi belayı def etmek için matbuat alemiyle tezahüre başlamak, derslenmek zamanı geldi veya gelecek gibi de zannederim. Musa Hazretleri bu bütün mecmualar çıktıkça diyordu ki ben şimdi vefat etsem artık hiç böyle sürurla kabre gireceğim. Bizim için bayramdır diyordu. Yani şimdi elhamdülillah tabii Üstadın Hazretleri bu hizmete başladığı anda bu, bugünkü fütuhatın istikbal eden fütuhat hepsini görmüş. O fütuhatı yaşayaraktan nur talebelerine Risale-i Nur mağlup olmayacaktır. Yasak olmaz, korkmayınız. Hizmet, hizmete devam ediniz diyor. Teşvik ediyor. Bunlar bugüne bunlar tabi bayramda her, her bir çeşitler oluyor. Safhalar oluyor değil mi hizmeti? İnkişaf böyle dairesi elhamdülillah, Nur dairesi, üniversitelerde, talebeler arasında. İşte o vesileyle bu şey, o dehşetli beladan birisi Hristiyan dinini mağlup eden, bu anarşiyle yetiştiren şimalde çıkan dehşetli dinsizlik cereyanı, bu vatanı manevi istilasına karşı Risale-i Nur, Sedd-i Zülkarneyn gibi Sedd-i Kur'ani vazifesini görebilir ve alem İslam'ın mübarek vatanın ahalisine karşı pek şiddetli itiraz ve ithamlarını izale etmek için matbuat lisanıyla konuşmak lazım gelmiş diye kalbime ihtar edildi. Ben dünyanın halini bilmiyorum. Fakat Avrupa'da istilakârana hükmeden ve edyan-ı semaviye dayanmayan dehşetli cereyanın istilasına karşı Risale-i Nur hakikatları bir kale olduğu gibi alem İslam'ın bu Asya kıtasının hali hazırdaki itiraz ve ithamını izale ve eskideki muhabbet ve uhuvvetini iade etmeye vesile olan bir mucize-i Kur'aniyedir. Bu memleketin vatanperver siyasileri çabuk aklını başına alıp Risale-i Nur tab ederek resmi neşretmeleri lazımdır ki bu iki belaya karşı siper olsun. Acaba bu yirmi sene zarfında iman tahkiki pek kuvvetli bir surette bu vatanda neşreden Risale-i Nur olmasaydı, acaba bu yirmi sene zarfında iman tahkiki pek kuvvetli bir surette bu vatanda neşreden Risale-i Nur olmasaydı, bu dehşetli asırda acip inkılap ve infilaklarda bu mübarek vatan Kur'an'ını, imanını dehşetli sadmelerden tam muhafaza edebilir miydi? Her neyse. Risale-i Nur'a daha vatana, idareye zarar dokunmak bahanesiyle tecavüz edilmez, daha kimseyi o bahaneyle inandıramazlar. Fakat cepheyi değiştirip din perdesi altında bazı safdil hocaları veya bid'at taraftarı veya enaniyetli sofi meşreplileri bazı kurnazlıklarla Risale-i Nur'a karşı iki sene evvel İstanbul'da ve Denizli civarında olduğu gibi istimal etmek ve Risale-i Nur'a ve şakirtlerine ayrı bir cephede tecavüz etmeye münafıklar çabalıyorlar.
İnşallah muvaffak olamazlar. Risale-i Nur şakirtleri tam ihtiyatla beraber bir taarruz olduğu vakitte münakaşa etmesinler. Aldırmasınlar. Aldanan ehli ilim ve imansa dost olsunlar. Biz size ilişmiyoruz, siz de bize ilişmeyiniz, biz ehli imanla kardeşiz deyip yatıştırsınlar. Saniyen, mübareklerin pehlivanı hem Abdurrahman, hem Lütfü hem Büyük Hafız Ali manalarını taşıyan Büyük Ruhlu Küçük Ali kardeşimiz bir sual soruyor. Halbuki o sualin cevabı Risale-i Nur'da yüz yerde var. Risale-i Nur'un erkan-ı imani hakkında bu derece kesretli tahşidatı ne içindir? Bir ami müminin imanı büyük bir velinin imanı gibidir diye eski hocalar bize ders vermişler diyor. El cevap. Başta Ayet-ül Kübra meratib-i imani bahislerinde ve ahire yakın Müceddid-i Elfisani İmam Rabbani beyanı ve hükmü ki bütün tarikatların müntehası ve en büyük maksatları hakaik-i imaniyenin inkişafıdır. Ve bir mesele-i imaniyenin katiyet ve vuzuhu bin kerametlerden ve keşfiyatlardan daha iyidir. Ve Ayet-ül Kübra'nın en ahirdeki velaykadan alınan o mektubun parçası ve tamamının beyanatı cevap olduğu gibi Meyve Risalesi'nin tekrarat-ı Kur'an'ı hakkında onuncu meselesi tevhid ve iman rükünleri hakkında tekrarlı ve kesretli tahşidat-ı Kur'aniyenin hikmeti aynen bir tamamiha onun hakiki tefsiri olan Risale-i Nur'da cereyan etmesi de cevaptır. Hem imanı tahkiki ve taklidi ve icmali ve tafsili ve imanın bütün tacumata, vesveselere ve şüphelere karşı dayanıp sarsılmamasını beyan eden Risale-i Nur parçalarının izahatı Büyük Ruhlu Küçük Ali'nin mektubuna öyle bir cevaptır ki bize hiç ihtiyaç bırakmıyor. İkinci cihet, İman yalnız icmali ve taklidi bir tasdika münhasır değil. Bir çekirdekten ta büyük hurma ağacına kadar ve eldeki aynada görünen misali güneşten ta deniz yüzündeki aksine, aksine, ta güneşe kadar mertebeleri ve inkişafları olduğu gibi imanın o derece kesretli tahkikatları var ki, imanın o derece kesretli hakikatleri var ki, bin bir esma-i ilahiye ve sair erkan-ı imanın kainat hakikatleri alakadar çok hakikatleri var ki, bütün ilimlerinin, marifetlerin ve kemalat-ı insanın en büyüğü imandır. Ve iman tahkikiden gelen tafsilli ve burhanlı marifet-i kutsiyedir diye ehl-i hakikat ittifak etmişler. Evet, imanı taklidi çabuk şüphelere mağlup olur. İşte o iki müjde var diye bu derste Hristiyan talebeler hakkında. On birinci müjdesi imanla. İşte bu mesele için bunu okuyorum yani. Kabre girmek hem sadakatle diyor hem de bu iman taşlatının ehemmiyetini. Evet, iman taklidi çabuk şüphelere mağlup olur. Ondan çok kuvvetli ve çok geniş olan imanı tahkikide pek çok meratip var.
O, merte o meratiplerden ilmel yakın mertebesi çok burhanların kuvvetiyle binler şüphelere karşı dayanır. Halbuki taklidi iman bir şüpheye karşı bazen mağlup olur. Hem iman-ı tahkikinin bir mertebesi de aynel yakın derecesidir ki pek çok meratipleri var. Belki Esma-i İlahi adedince tezahür dereceleri var. Bütün kainatı bir Kur'an gibi okuyabilecek derecesine gelir. Hem bir mertebesi de hakka yakındır. Onun da çok mertebeleri var. Böyle imanlı zatlara şüphat orduları da hücum etse bir halt edemez. Ve ulema ilmi kelamın binlerce kitapları aklı ve mantığa istinaden telif edilip yalnız o marifeti imaniyenin burhanlı ve akli bir yolunu göstermişler. Ve ehl hakikatin güzel kitapları keşfe, sevke istinaden o marifet imani başka, daha başka bir cihette izah etmişler. Fakat Kur'an'ın mucizekar cadde-i kübrası gösterdiği hakaiki imaniye ve marifet-i kutsiye o ulema ve evliyanın pek çok fevkinde bir kuvvet ve yüksekliktedir. İşte Risale-i Nur bu cami ve külli ve yüksek marifet caddesini tefsir edip bin seneden beri Kur'an aleyhine, İslamiyet ve insaniyet zararına ve adem alemleri hesabına tahribatçı külli cereyanlara karşı Kur'an ve iman namına mukabele ediyor, müdafaa ediyor. Elbette hassiz tahşidata ihtiyacı vardır ki o hassiz düşmanlara karşı dayanıp ehl-i imanın imanını muhafazasında, muhafazasına Kur'an nuruyla vesile olsun. Hadis-i şerifte vardır ki bir adam seninle imana gelmesi sana sahra dolusu kırmızı koyunlardan daha hayırlıdır. Bazen bir saat tefekkür bir sene ibadetten daha hayırlı olur. Hatta Nakşilerin hafiz zikre verdiği büyük ehemmiyet bu nevi tefekkür yetişmek içindir. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dua ediyoruz. El Bâgî ve El Bâgî kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh rahmetullahi aleyh ebeden daimen. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.